Dediği gibi Onur'un oyuncu bulamazsa kafasına göre atıyor. Ama mobil olsaydık şu an az kademesinde herkesle oyun oynuyorduk büyük ihtimalle. Bu ne abi? Her yerde benzin var. Şarkı güzel ama İngilizce. <laughs> Şarkı güzel abi. Aynen. Ama İngilizce. Dediğin gibi. Kar mı o? Son kili Mesut komiser tabancasıyla alın.
Çıkmaz abi.
Hadi bakayım. İlk challenge geldi beyler. Herkes bir Mesut komiser silahı alsın cebine.
<laughs>
Bulursak. Veya herhangi bir tabanca olur mu şimdi onu ya bulamazsak? Ne o? Demir?
Buluruz ya, ben işaretlerim sana.
Bot mu? Al silah gel, tepede bekliyoruz.
Tamam. Mehmet Koşan girince M4 veriyor orası. Ben gidiyorum, hiçbir şey.
Hadi bakalım. Son kili göreceğiz. Vurabiliyoruz mu, vuramıyor muyuz? Şöyle bir bakalım. Adamlarda uzun
Pompalı akrep. Burada bot var.
gördüm.
Adam var abi burada.
Arkada bot var benim yanımda. Araba geldi.
Tamam gel Arda buraya. Gel gel, araba gidiyor.
Geliyorum. Burada abi bot.
Araba nereye gitti bu arada? Demir ne oluyor? Sana mı oynuyorlar?
Hayır abi. Adam var abi burada.
Ha?
Burada adam var abi. Bu evde.
Tamam tamam, var var yakın. Burada bayağı bir ekip var.
Baydım abi.
Nerede? Hangi evde?
Bu evde. Bu evde tekti abi. Aldım.
Tamam.
Adamlar burada.
Okey. Burası kalabalık beyler. Sakin oynayalım.
Birini vurdum.
Adamda M4 var.
Aa, birini daha vurdum.
Gayet güzel. Sağdan kar atıyor ha.
Adamı gördüm. Arkadaşına koşacak. Arda bayılttığın adamın arkasına koşacak şuradan. Uçuyor. Bayıldı. Var mı karşıya bir destek? Onu aldım.
Abi neler oldu? Ne oluyor burada ya?
Burası bitti abi.
Neresi bitti?
<clears throat>
Tamam.
Şurada var.
Karlı atan vardı ya.
Yukarıda bak smoke var. Adam tepeden aşağı iniyor.
Buraya oynuyorum abi? Buraya oynayalım mı?
Oyna oyna.
O tepeden aşağı inen 3 mermi kaldı ya.
Tamam gel burada loot yapacağız gel.
<laughs>
Ya bu AK'de var ya.
Abi az 70.
Yok ki 40 tane var. AK'de komp olmayınca var ya. Dağa taşı tarıyor valla. Ya okulda adam var.
Aynen gör burada abi gördüm. Aa benden de yedi Alper abi.
Nasıl düşmedi o ya?
Senden de miyim yok dedi, ondan sonra benden de body yedi. Karla. Sen ayağına vurdun galiba abi.
Bilmiyorum ki. Gelin gidelim oynayalım oynayalım.
Oynayalım mı abi?
Oynayalım oynayalım.
Aha.
Nerede bugün gelirse.
Kesin ile kesin. Şey yaparsınız Alper, arenada arbaletli.
Ben de giderim abi. Abi oradan.
<laughs> Arenada arbalet zor olur ya.
Yok ki.
Varsa yaparız.
Var mı? Arenada arbalet alabiliyor musun?
Yok.
Abi şey varsa yaparız.
Ekibin biri arbalet alır, diğerleri de normal silah alsın.
Yok ki Arlet olsa.
Abi oyunu zorlaştırmasak mı ya? <laughs> Çok zor bir şey yaptırmayın. 3 kişiyiz zaten. Güçler kullanıldı beyler.
İstediği şey kullansın ya.
Sen bir...
Çatıda abi.
Aha.
Aşağı mı atladı? Yok. Aa nasıl?
Kişiler miydi bunlar? Ha?
Abi şu an bunlar var elimizde. Yapacak bir şey yok.
Ya siz zaten adamları dövüyorsunuz, diğerlerini başka yayınlarda yaptınız. Araba geliyor.
Araba araba.
Ne yapıyor bu?
Arabayı başka biri patlattı bu arada.
Adamlar öldü mü?
Abi buradaki adam patlattı arabayı.
Ben bir... Tamam, adamlar ölmedi ama galiba.
Öldü öldü. Bak DP'li sıkan vurdu hepsini, gel gel.
Adamlar öldü mü?
Ölmüş. Adam da öldü de.
Ha, baygın da almış ya. Kesin.
Aga be. Drop'u aldık ya Cumali.
Araç mı? Öldü öldü.
Cimen. Aa, son adam değil. Tamam.
Abi ben hareket ettiremedim ya. Sizinle birlikte sıkamadım arabaya.
Aga. Aa, bir dakika bir dakika. 7.62 almam lazım benim. Bir saniye şu fişeği atmam lazım. Ben bir dakika.
Oh.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Son adam değil değil mi?
Tam vurmuyorum.
Bir dakika bir saniye.
Yok değil.
Şuradan şu 3 2 kalsın.
Bada attım da sen de o.
Bir dakika.
Abi abi yeter loot'tan çık ya.
Yok şey 7.62 çekmeye çalışıyorum ya.
<laughs> Bak burada, bak burada. Aa, closing gösteriyor. Solda.
Hadi. Hadi hadi hadi. Soldan göster, soldan. Arda'yı kaldırsana.
Abi göstersin diye gösteriyoruz da sana göstermiyor mu adam?
Yah. AVM olduğunu biliyor bende. O yüzden göstermiyor.
Headshot dedi abi ya.
Abi açık duruyor bak şu an.
Alper abi alırsın değil mi tek?
Naz yani.
Gel ya.
Helal.
Şimdi son adam arkadaşlar. Challenge var biliyorsunuz.
<laughs>
Abi ben baraya bindim, hemen geliyorum.
Arabaya bineyim mi ya? Adam arayacağız. Bir dakika. Şuradan 762. Tamam. Evet geldik şimdi challenge'ın başına. Sonuna. Challenge'ı oynatmaya. Oynat gelsin bakalım. Nasıl yapacağız? Oha oha.
Ne oluyor?
Bir dakika. Bir dakika. Düşme lan.
Abi şey açıkta kaldık biz. Geliyor.
Oldu mu? Yaptık mı? Yaptık. Alalım mı like'larımızı? Alalım o zaman. <laughs>
Geldim abi, ne oldu ya?
Ne oldu? <laughs> Adam geldi.
Adam ikimizi de düşürdü. Arabada.
12 puan verdi.